نورا على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من.
Sabah namazına kalkan ve tembellikten geri yatan bir şahıs kafir olur mu? Yani adam sabah namazına kalktı. Kalktıktan sonra yani şuur yerine geldi, aklı yerinde. <clears throat> Ondan sonra yatan şahıs kafir olur mu? Şimdi birincisi şunu söyleyelim ki hani Türkçe'de bir deyim var ya, Perşembenin geleceği çarşambadan belli olur. Akşam insan yatışından sabah namazına kalkma niyeti var mı yok mu o belli olur. Nasıl? Adam akşamleyin saati ayarlamamak üzere e, yattıysa, sabah namazına kalkmada saati ayarlamamak üzere yattıysa veyahut da sabah yediye ayarlıyor, sabah namazı geçtikten sonrası vakti ayarlayacak olursa bu kişi sabah namazına kalkmaya zaten niyeti yok ki. Veya bir kişi akşamdan e, saatini ayarlıyor ama saati de yanına alıyor. E, bu insanın da sabah namazına kalkmaya yine niyeti yok. Niye? Çünkü o zil çalar çalmaz hemen onu kapatacaktır. Yani onu ne yapması lazım? Uzak bir yere koyacak ki ayağa kalkacak, onu kapatmaya çalışacak. Ha, o arada da uykusu kaçacak. Ama yanına koyarsa ve uykusu da ağırsa bu ve bunu da tecrübe edindiyse bir kere değil, iki kere değil, her gün kuruyorsun, her gün de sabah namazına kalkamıyorsun. Niye? Yanında olduğundan dolayı. Hemen ne yapıyorsun? O e, telefonu veya o saati kapatıyorsun. Yanında olduğundan dolayı. Ama uzakta olsa biliyorsun ki sen şey yapacaksın. Yani e, onu e, kapatmak için kalkacaksın. O arada da uyanmış olacaksın. Yani kişinin akşamleyin yatarken sabah namazına kalkmaya niyetleniyor mu, niyetlenmiyor mu? O zaten halinden belli olur. Bir de şunu da bilmek lazım ki yani biz kendimizi alıştırmamız lazım. Akşamleyin erken yatmaya alıştırmamız lazım ki sabah namazına artı bununla beraber teheccüd namazına bile kalkmaya alıştırmamız lazım. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kişinin e, derecesinin yücelmesi ancak ne ile olur? İnsanlar geceleyin uyurlarken e, teheccüd namazını kılmasıyla olur. Yani sen bırak teheccüdü, sabah namazına bile kalkmıyorsun. Ondan sonra İslam'dan dem vuruyorsun, Müslüman olduğunu iddia ediyorsun. Alimler bu konuda <clears throat> şunu demişlerdir. Demişlerdir ki bir namazı kasten bir insan terk ederse ilim ehlinin çoğunluğu kafir olur demiştir. İlim ehlinin çoğunluğu bir namazı bile terk etse kafir olacağını söylemişlerdir. Bir bölümü de demişlerdir ki kişi namazı bir vakit namazı terk ederse kafir olmaz ama Allah Celle Celaluhu'ya karşı işlenilebilecek günahın en büyüğünü işlemiştir. Hırsızlıktan, adam öldürmekten, zinadan bile daha büyük suç işlemiştir. Evet.
Namazın, bir vakit namazın terki zina etmekten bile, adam öldürmekten bile, hırsızlık yapmaktan bile, içki içmekten bile daha kötüdür. Namaz İslam şeriatında çok önemlidir yani. Sen de bunda ihmal davranırsan, kaçırırsan, tembelliğe vurursan, bundan dolayı insan ne olur? Ya işte alimlerin çoğunluğa göre dediğim gibi kafir olur. Bir bölümünün dediğine göre de nedir? Kafir olmaz ama işlenilebilecek en büyük günahı işlemiş olur. O alimler de diyor ki zaten e, külliyen terk eden insan kafirdir demişlerdir. Tamamen terk eden insan kafirdir demişlerdir. Ama ilim ehlinin çoğunluğunun dediği hakka daha yatkın olanıdır. Niye? Çünkü deliller o noktada daha kuvvetli. Çünkü Allah Celle Celaluhu namazı imanla bağdaştırmıştır. Namazı imanla bağdaştırmıştır. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُضِيعَ اِيمَانَكُمْ. Allah sizin imanınızı zayi edecek değildir. Allah Celle Celaluhu sizin imanınızı zayi edecek değildir. Buradaki imandan kasıt nedir? Namazdır. Yani bunu niye söylüyor? Ee, Mescid-i Aksa'ya kadar, Aksa'ya doğru yönelen, daha sonradan da Mescid-i Haram'a yönelen, yani Kabe'ye yönelen insanlar arasında bir kuşku oldu. Bizden öyle insanlar oldu ki e, Kabe'ye dönmeden e, sadece Mescid-i Aksa'ya doğru dönerek namaz kılıp o şekilde de vefat edenler oldu. Şimdi bunların namazları ne olacak diye bunlar sordular. Bir de tabii ki Yahudilerin de bu konuda yaygarası vardı. Allah Celle Celaluhu bu ayet-i kerimeyi indirdi. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُضِيعَ اِيمَانَكُمْ. Allah Celle Celaluhu onların imanlarını zayi edecek değildir. Yani neyi zayi edecek değildir? Namazlarını zayi edecek değildir. Orada Allah-u Teala ne yaptı? İmanla namazı aynı anlamda kastederek zikretmiştir.